Bugün üç Ocak, Yengeç Burcu'nda bir dolunay var. Astroloji benim alanım değil ama farkındalıkla ve nefesle dolunaya özel bu alanı hep birlikte açabiliriz. Dolunaylar sonuçlanma, tamamlanma ve serbest bırakma enerjisi taşırlar. O yüzden bugün düşünmüyoruz, analiz etmiyoruz. Sadece zihinle ve bedenle serbest bırakıyoruz. Hazırsan başlıyoruz. Gözlerini kapat ve derin bir nefes al. Ellerini kalp çakrana koy. İçinden ya da yüksek sesle söyle. Artık bana hizmet etmeyen her şeyi serbest bırakıyorum. Bir daha nefes al. Verirken taşımak zorunda olmadığım yükleri bırakıyorum. Ve bir nefes daha bırakırken kontrol etmeye çalıştığım her şeyi sevgiyle serbest bırakıyorum. Şimdi birkaç saniye burada dur. Kalbinde açılan alanı hisset. Zorlama yok, uğraşma yok. Sadece izin vermek var. Bugün kendine şunu hatırlat. Bıraktıkça hafifliyorsun, hafifledikçe hayat akıyor. Bana iyi gelen sana da gelsin.